Bonjour à tous, bienvenue dans Spotlight, épisode spécial 10 ans après la catastrophe de Fukushima.
Herkese merhaba. Spotlight'ın bu özel bölümüne hoş geldiniz. Fukuşima felaketinden 10 yıl sonra.
Ce 11 mars 2011, la centrale nucléaire de Fukushima Daiichi, l'une des plus grandes au monde, est partiellement détruite par un tsunami.
11 Mart 2011'de dünyanın en büyüklerinden biri olan Fukushima Daiichi nükleer santrali bir tsunami tarafından tahrip edildi.
C'est le deuxième plus important accident nucléaire de l'histoire.
Yaşayanlar bölgeyi aceleyle terk etmek zorunda kaldı ve zamana karşı bir yarış, santrali devreden çıkarma ve arındırma çalışmaları.
De nombreux habitants doivent alors quitter la région dans l'urgence et une course contre la montre va s'engager pour le démantèlement qui inclut la décontamination de la centrale.
Peki bugün neredeyiz?
Où en est-on aujourd'hui?
Japonya bu zorluğun üstesinden nasıl geldi?
Comment les Japonais ont-ils surmonté cette épreuve, mais aussi quelles leçons ont été tirées de cette catastrophe par les Japonais, mais également au niveau international?
Aynı zamanda felaketten hem Japonya tarafından hem de uluslararası düzeyde ne dersler alındı? Ekibimiz uzmanlar ve bölgenin eski sakinleriyle tanışmak için Fukushima'ya gitti.
Nos équipes sont allées à Fukushima à la rencontre des experts et des habitants.
Lawrence Alexandrovich ve Japonya'daki ekibimiz tarafından hazırlanan raporu izleyelim.
Voyez ce premier reportage réalisé il y a quelques jours par Laurence Alexandrovitch et nos équipes au Japon.
Tsunami sırasında 15 metre yüksekliğindeki bir dalga Tokyo'nun kuzeyindeki Fukushima Daiichi nükleer santralindeki 6 reaktörden 4'ünü yok etti. Felaketten bu yana hükümet ve sahanın işletmecisi TEPCO, 30 ila 40 yıl içinde tamamlanması gereken dekontaminasyonu içeren elektrik santralinin hizmetten çıkarılmasına öncülük ediyor. Santralde 6 reaktör vardı, hepsi kapandı. Reaktörler 5 ve 6. dalgadan kurtuldu. Reaktör 4'ün yakıtı boşaltıldı. Tsunami'den sonra ilk aşama reaktörleri durdurmak ve tesislere su dökerek yeni radyoaktivite emisyonlarını önlemekti.
プラントの状況ですけれども、冷却を 続 けていくということは大変重要なことで、まずそれに取り組みました。
Reaktörleri soğutmak en önemli şeydi. Bu yüzden bununla başladık.
その後、冷却をしなければいけない 最上部にある使用済み燃料プール、この取り出しに着手していきました。
Sonra yakıt havuzlarıyla ilgilendik.
İkinci aşama reaktör havuzlarında bulunan yakıtın çıkarılmasını içeriyor ve bir 10 yıl daha sürecek. Geçen ay harcanan yakıt çubuklarının yaklaşık 3'te 2'sinin kaza reaktörlerinden sökülmesi robotlar kullanılarak tamamlandı. Üçüncü aşama enkazın kaldırılması. 1, 2 ve 3 numaralı reaktörlerde gerçekleşecek uzun ve hassas bir operasyon. Covid krizi nedeniyle ertelendi. Şantiyede günde 4 ila 5 bin kişi sahayı dekontamine etme çabası sayesinde koruma olmadan çalışıyor. Ancak gelişmiş sıvı işleme sistemi tesisinde durum böyle değil. Fukuşima için özel olarak oluşturulan bu Amerikan tekniği kirli suyu filtreliyor.
事故を起こした原子炉でして、で中 には燃 料デブリって言って溶けた燃料が落ち てますんで、冷やしていかないといけないってことで、上か ら水 を連 続的にかけて、出 てきた汚染 水はポンプで汲み上げまして、多核種除去設備で残りの放射性核 種をほぼ全部取ってしまって、ト リチウム以外ですね、取ってしまって、でタンクに溜めていると。
Burada hasarlı reaktör erimiş yakıt içeriyor ve sürekli olarak soğutulması gerekiyor. Bu yüzden üzerine su döküyoruz. Dışarı çıkan kirli su bir pompa tarafından emiliyor ve bu gelişmiş sıvı işleme sistemine gönderiliyor. Nihayetinde tanklarda depolanacak olan trityum haricinde radyasyon pratik olarak çıkarılmış oluyor.
Fukushima'yı 3 kez ziyaret eden bu uzman, trityumun hidrojenin radyoaktif izotopu olduğunu açıklıyor.
Tritium does not accumulate in the human body because it has a very short half-life.
Trityum insan vücudunda birikmez. Çünkü yarı ömrü çok kısadır. Onu alırsınız ve sonra tekrar salgılarsınız.
You take it up and then you excrete it again.
Trityum genellikle sorunların en küçüğüdür.
Tritium generally is the least of the problems.
Arıtılmış su daha sonra 1,24 milyon metreküp su içeren bir tankta depolanıyor. Ancak bu tanklar 2022'de dolacak. Bu nedenle bu suyun boşaltılması gerekecek. İki plan söz konusu: havaya boşaltmak veya denize. İkinci çözüm, ürünlerinin zarar göreceğinden korkan yerel balıkçıları ve çiftçileri endişelendiriyor. Bu nedenle hükümet, Fukuşima felaketinden sonra oluşturulan ve güvenliği denetleyen bağımsız kuruluş, Nükleer Güvenlik Kurumu'nun yeşil ışığı sonrasında 2 yıl içinde uygulanacak bir çözüm düşünüyor.
放射性物質が含まれてないのかっていうのをちょっと実際に測定 器でご 覧いただき た いと思います。
İşte geçen yıl alınan bir su örneği. Bu aletin radyasyon algılayıp algılamadığını size göstermek istiyorum.
これが実 際に同じ日の サンプリングし た水になっています。
Yaklaşırsanız ibre değişmez.
変わらないですね。ほとんど変化がないというのがご覧いた だけると思います。
Bu da cihazla tespit edilebilen radyasyon olmadığı anlamına geliyor.
ここから計 測器に計測 できるような放射性物質は含まれてないと。
Xenon 137 does not zerfällt ins Xenon und verbleibt dahin.
Uzmanlara göre bu kaza ile Çernobil arasında farklar var.
They really have done a fantastic job. Chernobyl, for example, has released a huge amount of plutonium and americium.
Örneğin Çernobil, büyük miktarda plütonyum, amerikyum saldı.
They have half-lives of more than 20,000 years.
Yarı ömürleri 20 bin yıldan fazla. Yani Çernobil sonsuza dek kontamine kalacak.
So Chernobyl will be contaminated forever.
Fukuşima tamamen farklı bir hikaye.
Fukushima is a completely different story because Fukushima has released only tiny amounts of plutonium, very, actually negligible.
Fukuşima sadece çok küçük miktarlarda plütonyum saldığı için onları bir şekilde görmezden gelebilirsiniz.
You can ignore them. What Fukushima released is basically radioactive cesium.
Fukushima'da salınan radyoaktif sezyum 137, bu maddenin de yarı ömrü 30 yıl.
The cesium-137 has a half-life of 30 years.
Felaketten bu yana Japonya, nükleer santralleri için güvenlik standartlarını değiştirdi ve şimdi deneyimlerini dünya ile paylaşıyor.
Voilà, et nous reviendrons dans un instant sur le terrain avec cette fois les habitants de cette région.
Kısa süre sonra bu kez bölge sakinleriyle Japonya'ya tekrar döneceğiz.
Mais tout d'abord, nous accueillons Christophe Zeri de l'Agence internationale de l'énergie atomique à Vienne.
Ancak özellikle Viyana'daki Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'ndan Christoph Zeri'yi ağırlıyoruz. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz.
Merci d'être avec nous. Vous connaissez très bien cette centrale de Fukushima Daiichi.
Fukushima Daiichi santralini iyi biliyorsunuz.
Vous y êtes allé pour la dernière fois en 2018.
Oraya en son 2018'de gittiniz.
On vient de voir ce reportage.
Raporumuzu az önce gördük. Orada yapılacak ne kaldı?
Qu'est-ce qui reste à faire?
Ça reste encore un grand chantier dont la partie la plus difficile sera de retirer le combustible fondu, ce qu'on appelle le corium ou le fuel debris.
Hala büyük bir inşaat sahası durumunda. En zor kısım erimiş yakıtı, kubbeyi veya enkaz yakıtını çıkarmak olacak. En zor kısım ve en çok zaman gerektiren kısım da bunlar zaten.
Ça restera la partie la plus difficile à faire et celle qui demandera le plus de temps.
Alors, lors de sa visite en 2020, le directeur général de l'AIEA, Rafael Grossi, s'est dit impressionné par les progrès réalisés par les Japonais.
Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Genel Müdürü Rafael Grossi, 2020'deki son ziyaretinde alandaki ilerlemeden etkilendiğini söyledi.
Comment s'est passée cette collaboration entre le Japon et les institutions internationales?
Japonya ile uluslararası kurumlar arasındaki işbirliği nasıldı?
En tant que Nations Unies, nous sommes allés sur le terrain, nous avons regardé comment ils travaillent.
Birleşmiş Milletler olarak sahaya gittik ve nasıl çalıştıklarına baktık.
Quand je dis nous, c'est un certain nombre d'experts de l'AIEA ainsi qu'un certain nombre d'experts internationaux que nous avons invités à faire ces analyses avec nous.
Biz dediğimizde bu analizleri bizimle yapmaya devam eden birkaç Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu uzmanın yanı sıra bir dizi uluslararası uzman da vardı.
Et la conclusion, c'est que les méthodes et analyses sont fiables, les mesures de radioactivité qui sont faites sur le site sont fiables, et de manière générale, la façon dont le Japon aborde le sujet est en ligne avec ce qu'on peut attendre.
Sonuç olarak yöntemler ve analizler, sahada yapılan radyoaktivite ölçümleri güvenliydi ve genel olarak Japonya'nın konuya yaklaşım şekli beklentilerle uyumluydu.
Et justement, l'enjeu de ces prochains mois, c'est la question du rejet de l'eau traitée.
Arıtılmış suyun salınması ile ilgili önümüzdeki aylarda tam olarak ne söz konusu? Bu tehlikeli mi?
Est-ce que c'est dangereux?
Alors, sur la question, est-ce que c'est dangereux ou pas, tous les réacteurs nucléaires sont autorisés de rejeter des petites quantités de radioactivité dans l'eau et dans l'air.
Tehlikeli olup olmadığı sorusuna gelince, tüm nükleer reaktörler suya veya havaya küçük miktarlarda radyoaktivite salmaya yetkilidir.
Tout ceci est soumis évidemment à un contrôle réglementaire.
Tüm bunlar düzenleyici kontrole tabidir. Bu nedenle Japon hükümetinin kararı ne olursa olsun Japon Güvenlik Otoritesi tarafından denetlenecek.
Donc clairement, quelle que soit la décision que le gouvernement japonais prendra, elle sera encadrée par l'autorité de sûreté japonaise, puisqu'on est au Japon, qui fixera les limites qui devront être respectées.
Biz Japonya'dayız ve saygı duyulması gereken sınırları belirleyeceğiz.
Bu felaketten uluslararası düzeyde ne ders alındı?
Quelles sont les leçons tirées de cette catastrophe au niveau international?
Depuis, beaucoup de choses ont été faites, à commencer par ce qu'on appelle des stress tests pour réévaluer la sûreté des installations nucléaires face à des événements qui sont des événements imprévus et venant de l'extérieur.
O zamandan beri nükleer tesislerin güvenliğini yeniden değerlendirmek için stres testlerinden başlayarak birçok şey yapıldı. Özellikle beklenmedik ve dışarıdan gelen olaylar için. Bu Fukushima'dan alınan derslerden biri.
C'est une des choses de Fukushima, c'est que ça a rappelé qu'une centrale nucléaire devait être sûre de l'intérieur et devait être sûre de l'extérieur.
Bir nükleer santralin içerisi kadar dışarıdan da güvenli olması gerektiği.
Alors, l'Union européenne a levé son embargo sur les produits de Fukushima en 2019.
AB 2019'da Fukuşima ürünlerine uyguladığı ambargoyu kaldırdı.
Est-ce que vous, vous mangeriez du poisson, des légumes qui viennent de Fukushima?
Yerel sebze veya balık yemekten mutlu olur muydunuz?
Comme vous l'avez rappelé au début de l'interview, nous sommes allés sur le terrain en 2018, nous avons visité le site, nous avons passé plusieurs jours dans la région de Fukushima et évidemment, nous avons mangé des produits de la région de Fukushima à ce moment-là et je peux vous dire que la gastronomie de la région de Fukushima mérite d'être découverte.
Bahsettiğiniz gibi 2018 yılında sahadaydık, bölgeyi ziyaret ettik. Orada olduğumuz birkaç gün boyunca yerel ürünler yedik ve size söyleyebilirim ki Fukuşima bölgesi yemekleri buna değer. Kesinlikle keşfedilmeli.
Merci beaucoup d'avoir été avec nous, Christophe Zeri.
Çok teşekkür ederim Christophe Seri.
Je vous en prie, merci à vous.
Et justement, nous sommes allés à la rencontre des habitants et notamment des agriculteurs de la région, de retour donc à Fukushima.
Şimdi Fukushima'da bölge sakinleriyle ve özellikle de bölgenin çiftçileriyle buluşmaya gidiyoruz.
Regardez.
Fukushima Daiichi Enerji Santrali bu komünde yer almakta. Bugün yepyeni belediye binasında bu eski bölge sakinleri felaketin 10. yıl dönümünü anıyor.
日本では平和 の願いだった りとか祈りを込めてこの鶴をよく折ります。
Japonya'da dilek dilemek için origami yapıyoruz. Tören şu anda erişilebilen ve Covid-19 salgına rağmen yeniden yapılanmanın devam ettiği bir alan olan Okuma'nın bu yeni semtinde gerçekleştirilecek. Hala sınırların dışında kalan bölgeler küçülmeye devam ediyor. Mart 2011 itibariyle 88 bin kişi Fukuşima eyaletinin tahliye edilen bölgelerinde yaşamakta. Bugün yeniden açılan alanlarda 14 bin kişi var.
来た時は何も ない、本当にただ復 興住宅があって仮設店 舗があってっていう 感じでしたけど、今はこうや って大きな建 物もできて。
Okuma'ya geri döndüğümde gerçekten hiçbir şey yoktu. Sadece barınaklar ve geçici mağazalar vardı. Ama şimdi büyük binalar inşa edildi. Burada halen her yerde radyoaktivite ölçümü yapılıyor ve halk sürekli bilgilendiriliyor.
空間放射線量については、県内各地でリアルタイムで測定をしております。
Havadaki radyoaktivite seviyesi şehrin çeşitli yerlerinde gerçek zamanlı olarak ölçülüyor.
環 境試料の放射能濃度については、これも県内各地でサン プリングしますが、土で あるとか 水であるとか、頻度についてはですね、環境試料の場合は、少な いものですと年1 回、多いものですと毎月。
Diğer unsurlar için toprak ve su gibi farklı yerlerden örnekler alınıyor. Analizlerin sıklığı ayda bir şeklinde.
Binalar dekontamine edildi, kirli araziler boşaltıldı ve sağlıklı toprakla kaplandı. Santralin bulunduğu yer dışında burada büyük dünya başkentlerinden daha fazla radyoaktivite yok. Japonya'nın jeolojisi doğası gereği diğer yerlere göre daha az radyoaktif. Felaketten sadece 2 hafta sonra Koji Kato ve ailesi fabrikadan 80 kilometre uzaklıktaki Fukushima'ya döndü. Arazilerine aşık olan bu çiftçiler pirinç üretiyor. Ayrıca barlarında ev yapımı bira da servis ediyorlar. Felaketten sonra bölgedeki çiftçiler büyük zarar gördü. Tüketici güveni çökmüştü. 54 ülke Japon gıda maddelerinin ithalatına kısıtlamalar getirdi ve bugün bu ülkelerin %70'i kısıtlamaları kaldırdı.
仕事量が増えて安全に出荷するためには、それをこなさなくちゃならないというのが一番大変だったな。
Geçen yıla kadar ürünleri püskürterek temizledim. Bu da ekstra işle sonuçlandı. Çünkü güvenli bir şekilde ihracat yapabilmem gerekiyordu.
散布作業が除染作業 ですね。
En zor kısmı da buydu.
2020年まで 続きまして、5 年連続、放射性物質が検出されないっていうのが ありまして、モニタリング調査っていう形に変更されました。
Ancak arka arkaya 5 yıl boyunca herhangi bir radyoaktivite tespit edemedik. Şimdi sadece bazı kontroller yapıyoruz.
Nükleer kazadan sonra bölgede ihracat önemli ölçüde düştü. Zor yıllara rağmen şimdi 2010'a kıyasla 2 katına çıktı. Emi, Fukushima'nın ürünlerinin Fransa'ya kadar elçisi oldu.
反応は正直すごく良かったです。
Tepkiler çok iyiydi.
福島県 産ということを 伝えても、そんなに警戒され る方は どこの国に行っ てもあまりい なくて、意外な反応でしたね。
Gittiğim tüm ülkelerde insanlara bunun Fukushima'dan geldiğini söylediğimde çok fazla endişe etmediklerini gördüm ve bu beni şaşırttı. Tahliye edilenlerin çoğu gibi Fukushima'da yaşamak Koji ve Emi için özel bir duygu.
4人の子供がいるので、その子 供たちが ここに生まれてよかったなってちゃ んと一番思ってくれることが幸せ。
4 çocuğum var ve burada doğmaktan gurur duyduklarını söylerlerse çok mutlu olurum.
Fukuşima halkı için tekrar güvenli bir ortam inşa etmek, Japonya'daki yetkililer için tam bir meydan okuma.
Reconstruire les hommes et les femmes de Fukushima dans un environnement sûr, c'est le défi des autorités japonaises. Les experts internationaux, quant à eux, s'accordent à saluer la réussite du Japon, même s'il est vrai qu'il reste des difficultés techniques à surmonter.
Uluslararası uzmanlar ise üstesinden gelinmesi gereken teknik zorluklar olsa da, halihazırda Japonya'nın başarısının takdir edilesi olduğu konusunda fikir birliği içinde.
Merci à vous toutes et à vous tous d'avoir été avec nous dans Spotlight.
Spotlight'ı izlediğiniz için teşekkürler.